Sevgili bahçeseverler. Hurma ağacı en sevdiğimiz ağaçlardan biri. Çünkü hurma ağacı peyzajda da çok güzel önemi olan bir ağaç. Yaprakları döküldüğü zaman o güzel meyveleriyle bahçenizde güzel bir estetik oluşturuyor. Peki hurma ağacını meyvelerini ne yapıyorsunuz? Severek yiyoruz. Fakat biraz ağzımızı buruşturdukları doğru. İşte eğer siz hurmalarınızın ağzınızı buruşturmasını istemiyorsanız, onları daha olgunlaşmadan, çok şekerlenmeden yemek istiyorsanız arkadaşlar seçeceğiniz hurma ağacı meyve tipi fuyu cinsi dediğimiz hurma olacak. Yani bitki aldığınız yerden, artık nereden alıyorsanız ağacınızı, özellikle bana fuyu hurma fidanı verin diyeceksiniz. Hurma ağacının bakımı da çok kolay. Hurma ağaçları ana vatanı Asya olan, bizde Japonya'dan gelen bir bitki. 60 yıla kadar yaşayabiliyor. Zaman içerisinde gübrelenme isteği gittikçe azalıyor. Çünkü kökleri gittikçe derine doğru uzanıyor. Ama senede bir kere ona bir doğal gübre verirseniz size çok çok fazla meyve açar. Hurma ağacımız arkadaşlar çok fazla zararlısı olmayan bir ağaç. Güneşe çok sever. Onu çok güzel güneşli bir yere dikiyorsunuz. Güzel bir budama yaptığınız sürece çok hastalanmaz. Afitler, bir de meyvelerin tam orta kısımlarında mantar hastalığı olabiliyor. Bunun için de ben kükürt, yani cadam kükürt, doğal kükürt ilacı ve arada bir afitler için de nim yağı kullanıyorum. Hurma ağacımda hiçbir sorun yaşamıyorum. Gördüğünüz gibi çok sayıda burada meyvesi olan hurma ağacımda. Bunları arkadaşlar, fuyu cinsi bir hurma bu. Bunları bu şekilde olgunlaşmadan tıpkı bir elma gibi yiyebilirsiniz. Çok da lezzetli. Çok sayıda da meyve veriyor. Hurma ağacımızın budaması da çok kolay. Hurma ağacı eski dal üzerinde çıkan yeni dallarda meyve veriyor. O yüzden hurma ağacımızı arkadaşlar budarken de sentral orta hattaki kısmı ortasını açıyorsunuz. Tabii genel budama kurallarına uyuyorsunuz. Hasta dalları, üst üste binen dalları kesiyorsunuz. Ana ortadaki dalı üçte birine kadar kısaltabilirsiniz. Ama yan dalları hurma ağacında eski dal üzerinde yeni dallarda meyve verdiği için yeni dallar, eski dalları kesmiyorsunuz. Yeni dalların da sadece uçlarından alıyorsunuz. Bunu da hepsinde yapmıyorsunuz. Eğer hepsinde yaparsanız hurma ağacınızın verimi düşer. Yani özel bir budama şekli var. Peki hurma ağacımızı budamazsak ne olur? Hurma ağacı o zaman bir yıl çok meyve verir, bir yıl size meyve vermez ya da çok az verir. Eğer meyveleri seyreltirseniz zaten çok fazla kendisi de düşer meyvelerden. İşte bir nevi kendi de seyreltiyor kendini. Daha iri meyveniz olur. Ben burada gördüğünüz gibi Çok seyretme yapmadım. Kendi haline bıraktım. Çok sayıda güzel meyvelerim var. Bunları eğer elinizde fuyu cinsi bir hurma ağacınız varsa olgunlaşmasını beklemeden hafif portakal rengine döndüğü an toplamanız lazım. Peki bunları nasıl saklayacağız? Hurma ağacı biliyorsunuz aynı zamanda meyveleri çok yüksek A vitamini, karoten içerir. Eğer o ağzınızı buruşturan cinsini yiyorsanız onlarda da çok yüksek tanin vardır. Bu fuyu cinsi çok az tanin içerir. O yüzden çok güzel rahatça yenebilir. Hurma ağacını topladıktan sonra arkadaşlar oda sıcaklığında eğer bu fuyu cinsini bekletirseniz uzun bir süre olgunlaşmaz. Siz de uzun zaman yiyebilirsiniz. Olgunlaştığı zaman da buzdolabında ağzı açık bir şekilde bırakmanız onu daha uzun süre tüketme imkanı sağlar. Gördüğünüz gibi hurma ağacımız çok güzel, görselliği çok hoş olan bir ağaç. Ona muhakkak bahçenizde bir yer açın derim. Evet, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.